Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son ev yapmıştık. Ama o eve ne oldu arkadaşlar? O ev artık gitti. Neden arkadaşlar? Ben tekrardan oyuna açtığımda oyuna çıktım. İkinci bölümde. Sonra oyuna tekrardan girdim arkadaşlar. You dead dedi. Öldünüz dedi yani. Ondan ben de yeniden başlamak zorunda kaldım. Hemen oyuna tekrardan girişiyoruz. Geber lan. Amma uğraştırdın ha. Şöyle mikrofon, yani kulaklık var kulağımda. Ondan biraz sıkıntı. Ben biraz sesini açayım. Tamam abi. Tamam. Şöyle. Aslında orayı bulabilir miyiz biz ya? Hı? Neresi bulalım mı? Bence bir bulmayı deneyelim. Da. Öncelikle şunları, ağaçları bir keselim ben. Ya. Neyse. Arkadaşlar ben önceki videolarda, yani bu videoda mikrofon takıyorum. Önceki videolarda yani takmadım. Mikrofonla sesim iyi geliyorsa takarım yani. Şöyle yapayım da. Tam ağzıma gelsin, tamam. Ayarladım. Bir dakika. Şöyle. Tamam abi, böyle daha iyi. 6. Şundan da 6 keselim abi. Aynen. 6 6. 2 3 4 5 6. 6 kere 4 24 değil mi? Evet. Aynen 6 kere 4 24. Tamam. Evi aramaya çalışalım. Ev bulsak yani yaşadık yani. İnternet de varmış. Yani ben internet olunca düşünüyorum ama neyse.
Evi alamıyorum ben. Hı. Arayalım ya. En azından güzel evdi. Yenisini yaparız da. Boş verin arkadaşlar. Yenisini yapalım biz bence evin. Aynen yenisini yapalım. Ekrana dokundum şeye gitti. Yani ben kulaklık olduğu için bana çok ses yani çok iyi geliyor. Şöyle. O niye geldi bilmiyorum. Ya tamam, şu ormandan biraz ağaç sömürelim. Hemen oradan evimiz. <gasps> Yok bir şey yokmuş. Hı. Arkadaşlar 7 abone ulaşmışız. 8 abone ulaşırsak arkadaşlar güzel bir seri çekeceğim. Sürpriz söylemeyeyim. O da mobilden gelecek. Arkadaşlar şey demeyin yani. Niye sen hep tabletten video çekiyorsun falan demeyin arkadaşlar. Benim bilgisayarım arkadaşlar çöktü. Yani ondan hep tabletten çekiyorum. Yani mecbur olmasam ben niye tabletten çekeyim? Ama mecburum arkadaşlar tabletten çekmeye. Yeni bilgisayar alınca tabii ki de bilgisayardan da videolar gelecek. Mesela bilgisayardan ne gelir? Gelir biraz. Gelmez, sıkıcı. GTA 5 gelir. Ben masaüstü olsun var ama oyun kasası yani olabilir. Alırım. Dediğim gibi arkadaşlar 8 aboneye buluşalım. Ulaşalım. Yani size güzel bir hoş bir seri çekeceğim. Oyun bende de kasıyor yani. Videoda kasıyormuş. Ben YouTube ekranını kasıyormuş. Kasıyor arkadaşlar, kasıyor gibi gördüm. Yani neden kasıyor onu çözemedim. Emin değilim yani. İyi de zaman var. Akşam oluyor daha dur be. Ne ara akşam oluyor lan?
Ha, arkadaşlar Arda videoya bundan sonra vloglara ya da yarışmalara gelir de abi ne kastım be. Yarışmalara gelir belki yani. Ben gelir diye umuyorum yani. Yani bence gelir yani, gelir. Ama onu videoya almayacağım. Almayacağım abi, istemiyorum. Arkadaşlar bir de kanalın introsunu koyduk. Kanal artık kanalımızın bir introsu var. Mutluyuz. Yani ben mutluyum açıkçası. Of, çok kastı be. Çok kasıyor Minecraft ya. Ben bir tabletten video sonunda bir şey çek, oyun sileyim. Of, çok kastı. Bir de FPS kaça çekeceğim bilmiyorum ki ya. FPS'yi ben bir 30'da çekeyim. No limit siz dedim ya. Allah Allah. İyi tamam, bu kadar şey yeter. Hemen bir ev yapalım. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Videodan sonra kapıyı falan kapatacağım. Bekleyeceğim abi. Bana ne abi ya? Öldüm zaten abi. O be, kasma be. Ne kastın ya? Arkadaşlar çok kastı bu oyun ya. Niye kastı? Arkadaşlar ben o balıkçı dükkanı falan yapmaktan vazgeçtim. Ha, balıkçı dükkanı yapıp da ne yapacağız ki yani? Bu Minecraft'ın zaten 3. bölümü. Yani bir hazırlanalım. Bir demir falan bulalım. Zırh yapacağız. Oradan da madene ineceğiz. Arkadaşlar ben de yaratıklar açık yani niye kapatayım yaratıkları yani? Arkadaşlar herhalde Minecraft'ın yanlış hatırlamıyorsam yani bu ben 11.build 10'da oynuyorum.
Sanırım build 11'den sonra 12 mi gelecek? Yani ben bilmiyorum yani. 12'den 11'den build 11'den sonra 12'nin gelmesi lazım. Yani 12 gelir. 12'de de yani güzel özellikler olur. Herhalde. Şu Minecraft'ta da ata binilme özelliği olsaydı be. Ata binsek çok neşeli olurdu. Çatıyı beyaz odundan kapatacağım arkadaşlar. Yukarıya da teras gibi bir şey yapacağım. Kule. Yani ev kaybettiğimizde bulabiliriz. Yani değil mi? Abi inek gibi nerede yaşıyorum ya? Yani ben inek diye piyasaya sürseler iyi olur yani, bu ne? Ha bu arada arkadaşlar benim sınavlarım bitti. Bundan sonra, bugünden sonra artık her gün video gelecek. Özellikle Minecraft, ben Minecraft'ı 20 bölüm götürürüm abi. Aynen abi, 20 bölüm gideriz. 10 dakikamız çoktan olmuş. Neyse arkadaşlar, şöyle koyalım. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.